Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yeni bir parantez bölümünde beraberiz. Yeni bir analiz yapacağız.
Bakalım. Neye parantez açıyoruz?
Evet, en son depremde depremi yaşamış olan bir izleyicinizden gelmiş bu. En son yaşanan depremden sonra bir daha hiç aynı olmadığını söylüyor. Hayatı çok değişmiş doğal olarak. Her titreşimde içim çekiliyor demiş. Ama asıl korkum deprem değilmiş. Evim yıkılmamış olabilir ama ben yıkılmışım galiba. İçimde hiç durmayan bir artçı var gibi hissediyorum diyor. Ne diyorsunuz hocam?
Evet.
Çok önemli bir konu.
on yedi Ağustos tabii büyük bir deprem. Bunun gibi nice depremler yaşadık, benzerlerini yaşadık. Ee, kolay değil tabii ki de. Ee, evlerimiz yıkıldığında gönüllerimiz de yıkılıyor duyguyla, oradaki güvenimizle beraber. Ve kimisinin evi yıkılmadığında evim yıkılmadı ama ben yıkıldım diyen insanlar da çok. Tabii ki de Allah yardımcıları olsun hepimizin, Allah kolaylık versin inşallah travmamıza, duygumuza, tabii ki de şifaya niyet ediyoruz. Şimdi bunu özetle ele alalım. Birincisi, travmatik olaylarda duygusal kalıntılar vardır. Travmatik olaylarda hani sadece konu deprem değil, ekonomik felaketler, geçirdiğim bir kaza, başka durumlar, özellikle toplumsal travmalarda birincisi bu. Travmatik alanlarda artçı duygusal kalıntılar vardır. Mesela orada kişi kendini fark etmeli. Yalnızlık, öfke, korku, kaygı, panik. Önce bunu bir fark edelim. Ya bir durup bir dakika, ben de şu anda duygusal bir artçı var mı? Ne bu? Mümkünse ben yazmayı tavsiye ediyorum. Not alalım. Ben de şu anda kalan duygusal artçılar şunlar. Çünkü yazı fark ettiğimizde büyük oranda onu zihin yakalıyor. Evet ya diyor, yakaladım tamam. Bir anda onu vuran bir tuzağa dönmüyor. Fark ettikten sonra da hani bir sonraki adımda ya olabilir tamam. Ben bir, bir olay yaşadım, bu bir duygu olabilir, serbest bırakayım deyip bırakmak. Yine de bırakamıyorsak muhtemelen de destek almamız gerekir. Birincisi bu. İkincisi, toplumsal travmalarda bireysel izler kalır. Ne demek toplumsal travmalar ve bireysel izler? Toplumsal travmatik olaylarda bazıları şunu yapar. Ben güçlü kalmalıyım, ben güçlü durmalıyım, ben güçlü olmalıyım. İşte ben anneyim, ben babayım, işte ben büyük çocuğum, işte ben zayıf olamam. Bunu yapanlar genelde içten çöküyorlar. Eğer böyle bir durum varsa, hayır ben şu anda insanım, acım var, duygum var, ağlarım. O anda bağırmam gerekiyor. Tamam bağırırım, bir salı veririm. Hani kasmam, güçlü olmam lazım. Hayır, ağlamam mı geldi? Ya bırak ağla. Bu kadar, bırak ağla. Toplumsal travmaların bireysel ize dönüşmesini istemiyorsak o bizdeki, o andaki içteki o duygu var ya, güçlü olmalıyım, durmalıyım. Bırak ya, bir salıver. Onu bir kasma. Sen de insansın. Ne olursan ol. İnsansın, bir salıver. Bırak duygusal alan kalmasın. Evet, acıya dalın, yaşayın. Bunu demiyorum. Bu da doğru değil.
Hani bu da doğru ama oradaki acın varsa kasmaya, güçlü duracağım diye göster acını ya. Paylaş duygunu, çıkar ortaya. Duygusal ize dönmesin. İkincisi bu. Ve üçüncüsü mikro destek eksikliği, aynı zamanda kolektif iyileşememe. Maalesef Türkiye gibi ülkelerde bu ciddi sorun. Bizim gibi ülkelerde şu vardır. Neyse bitti gitti ya, tamam konuşma artık falan. Bu vardır. Bastırma yoluna gideriz. Abi neyi bastırıyorsun? Bastırdığın şeyler de patlıyor zaten. Eşinden, çocuğundan, torunundan bile patlıyor. O yüzden bizlerde mikro destek eksikliği ciddi oranlarda. Mikro destek eksikliği ve bu yüzden kolektif iyileşemiyoruz. Kişinin kendisi zaten mikro destek alıp iyileşemediğinden dolayı torununa bile aktarabiliyor onu. O yüzden burada yaşadık bitti gitti değil. Olayın tazeliği, acısı her neyse o mikro destek alanı işte eşinden, çocuğundan, terapistinden, devletinden, okulundan kimse o desteği mutlaka herkes bir şekilde verecek. Sen böyle bir şey yaşadın, ben senin yanındayım diyebilmek, el uzatabilmek, maddi manevi her neyse o mikro destek eksikliğini kapatmamız lazım. Onu kapattığımızda kolektif iyileşme daha kolay oluyor. Birileri susun neyse bitti gitti bastır ne din dedikçe neyi bastırıyorsun? Sen kolektif iyileşme yapamadığından dolayı zaten herkes o durumdan etkileniyor. O yüzden yandakine o mikro desteği vermek gerekir. Anne olarak, eş olarak, baba olarak, komşu olarak, devlet olarak, terapist olarak, işte bilmem koç olarak, başka bir şey olarak her neyse konumun o mikro desteği sunacağız ki kolektif iyileşmeye katkı sunabilelim. Ve bir uygulama vereceğim. Hayatımızda depremdir, ekonomik felakettir, seldir, fırtınadır, başka dağılma olayları yaşadıysak şöyle bir oturup şu anda benim hayatımda deprem etkisi oluşturan ne var? Hangi olay var? Yaz. Olay bir şu. Olay iki şu. Yazdık mı? İki. Yazdım bir olaya geleyim. Ben bu olayı yaşadığımda, bu olayın o andaki yaşadığımda duygumu ve hissiyatımı kimle paylaştım? Kimle? Paylaşmadıysan paylaşmadım yazarsın. Hemen altına şunu ekle. Peki şu anda o olayla alakalı bende hangi duygusal artçılar var? Duygularla neler oluyor? Bunları yaz. Bunu bir netleştir. Ve bunun üzerine gerekirse hani yazdıktan, belirledikten sonra zaten bir ferahlama göreceksin, bir boşalım göreceksin. Yazdıktan sonra istersen kendi kendine telkin yap, duygusal çalışmalardan yap ya da bir uzmanından, bir güvendiğin birisinden destek de alabilirsin. Bunu da tavsiye ederim. Ve sizin de böyle deprem gibi artçı problemler yaşadıysanız bizimle paylaşın. Sizin de çözüm önerileriniz varsa lütfen bunları da yorumlarda paylaşın.
Evet, izleyenlerimiz de mutlaka yorumlarını alalım hocam. O halde parantezi kapatalım. Bir sonraki bölümde görüşelim.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.